üç dört beş Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası iki bin yirmi dört. Modern Atom Teorisi Elektron Dizilimleri bir testiyle birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda aşağıdaki elementlerin hangisinin temel hal elektron dizilimi yanlış verilmiştir? Temel hal elektron dizilimleri Madelung-Kulusevski kuralına göre orbitallerin enerjileri belirleniyor, belirleniyor ve elektronlar en düşük enerjili orbitalden başlayarak yerleşiyordu. Say say, para say, e, dede para say. Say say, para say, para say. Dede para say. Dede para say şeklinde ilerliyordu. S orbitalleri iki elektron, P orbitalleri maksimum altı elektron alıyor. D orbitalleri maksimum on elektron alıyordu arkadaşlar. Başka burada ne var? F gelecek, o da on dört elektron alıyor buna göre. Azot yedi, bir S kare, iki S kare, iki P üç, bir S kare, iki S kare, P orbitalinde üç tane elektron kaldığına göre iki P üç temel hal elektron dizilimidir. Sodyum on bir, bir S kare, iki S kare, iki P altıya kadar on yaptı elektron sayısı. Daha sonra üç S geliyor. bir elektron kaldığı için e, temel hal elektron dizilimidir. Alüminyum on üç, bir S kare, iki S kare, iki P altıya kadar on üç yaptı. üç S kare, üç P bir, P orbitalinde bir tane elektron kalıyor. E, temel hal elektron dizilimidir. Klor on yedi, bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kareye kadar tamam on iki yaptı. Geriye beş elektron kaldı. O da P orbitali alır. Temel hal elektron dizilimidir. S C yirmi bir elementi bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altıya kadar on sekiz yaptı. üç P altıdan sonra gelen orbitalimiz dört S orbitali. Dolayısıyla önce dört S orbitali de olacak. Daha sonra D orbitaline geçiş yapılacak. Doğru yazılımı dört S kare üç D bir şeklindedir. E şıkkı yanlıştır arkadaşlar. İkinci soruda aşağıdakilerden hangisi bir atomun temel hal orbital şeması olamaz? bir S kare, iki S kare, iki P dört, bir, iki, üç, dört tane elektron var. iki P dört, iki P orbitalinde dört tane elektron var. P orbitalleri üç tanedir. E, spin kuantum sayısına göre elektronlar öncelikle S spinli olarak yerleştikten sonra daha sonra zıt spinli olarak herhangi birisine yerleşirler. Doğru bir temel hal elektron dizilimidir. B şıkkında ise bir S kare, iki S kare, iki P iki. Dolayısıyla üç tane olduğu için ne yapacaktır? S spinli olarak istediklerine yerleşecekler. Doğrudur. Ee, C şıkkında ise bir S kare, iki S üzeri bir. S dolmamış. Onun için P'de elektron yok. Bir tane elektron olduğu için Spin kuantum sayısı eksi bir bölü iki veya artı bir bölü iki olan olacak. Elektron dağılımı doğrudur. bir S kare, iki S kare, iki P kare. Şu ikisi aynı. Fakat elektronlar orbitallere yerleşirken önce eş spinli olarak yerleşirler. Yani şuradaki elektronumuz yukarıya yönlenmişse bu elektronumuz da yukarıya yönlenmek zorunda. Spin kuantum sayısı artı bir bölü iki ise artı bir bölü iki, eksi bir bölü iki ise eksi bir bölü iki olmak zorunda. Şuradaki yazılım doğru iken buradaki yazılım yanlıştır. Doğru cevap D şıkkıdır. bir S kare, iki S kare, iki P üç gördüğünüz gibi eş enerjili olan P orbitallerine eş spinli olarak üç tane elektron öncelikle teker teker yerleşmişlerdir arkadaşlar. Üçüncü soruda kükürt on altı atomu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kükürdün on altı elektronu mevcut. Elektronlarını orbitallerine yazacak olursak say say para say on iki oldu. D de e, say say para say para say. üç P orbitalinde ise dört tane elektron olacak. on, on altı tane elektronumuz oldu. Değerlik elektronlarının e, orbitallere yerleşimini gösterelim. Eş enerjili P orbitalleri üç adet olduğu için önce teker teker yerleşir. Daha sonra kalan dördüncü elektron bu üçünden herhangi birisine zıt spinli olarak yerleşir. En büyük baş kuantum sayısı üçtür ifadesi doğrudur. Yarı, yarı dolu orbital sayısı ikidir. iki tane yarı dolu orbitalimiz var. bir, iki, üç tane burada, beş, altı, yedi tane de tam dolu orbitalimiz var. L bir değerine sahip. L bir değeri P orbitallerini gösterir. L bir değerine sahip on tane elektronumuz vardır. Doğrudur. En yüksek enerjili orbitali üç S orbitali değil üç P orbitalidir. üç S ve üç P orbitallerinin enerjilerini karşılaştıracak olursam üç artı sıfır, üç artı bir Medalı'nın Kulusevski kuralına göre N artı L değerleri. N artı L değeri büyük olan orbitalin enerjisi daha büyüktür. E, dolayısıyla daha sonra daha geç elektronları dolacaktır. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. M L değeri sıfır olan S orbitalinde iki elektron vardır. M L değeri sıfır olan burada iki elektronumuz var. S orbitalinde iki elektronumuz var. P orbitali üç adet olduğu için bunların tamamı dolu. Şuradaki orbitalin M L değeri sıfır, M L değeri sıfır, M L değeri sıfır, S orbitalinin M L değeri sıfır. üç tane eş enerjili orbital var. Dolu, yarı dolu, yarı dolu, yarı dolu. Ee, en az dediğine göre o zaman buraya elektronu yerleştirmeyeceğim. Şuraya yerleştireceğim. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane elektron olur. E, M L değeri sıfır olan en az, en az elektron sayısı, en çok deseydi on olacaktı arkadaşlar.
Doğru cevabımız D şıkkıdır. Dördüncü soruda aşağıdaki iyonlardan hangisinin elektron dizilimi yanlış verilmiştir? Sodyum artı bir olduğuna göre arkadaşlar on bir tane proton olduğu için on tane elektron olur. bir S kare, iki S kare, iki P altı doğru olarak verilmiştir. Fosfor on beş, eksi üç değerlikli olduğu için on sekiz tane elektron olur. on sekiz tane elektron olduğuna göre iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı, on sekiz yapar, doğru verilmiştir. Berilyum artı ikinin iki tane elektronu vardır arkadaşlar. bir S kare doğru olarak verilmiştir. Demir yirmi altı artı üçün yirmi üç tane elektronu vardır. O şuraya kadar doğru olarak gelmiş. Buradan sonra dört S kare üç D üç. Arkadaşlar bunun temel hali elektron dizilimini argondan sonra yazacak olursam argonun proton sayısı on sekizde dört S kare üç D altı şeklinde yazılır. Buradan üç tane elektron kopartmak istiyorsam önce baş kuantum sayısı büyük olan elektronlar kopar. iki elektron buradan gidecek. Daha sonra da bir elektron buradan gidecek. Dolayısıyla demir artı üç iyonun elektron dağılımı dört S sıfır üç D beş şeklinde gerçekleşir arkadaşlar. Yanlıştır. D şıkkı sorunun doğru cevabıdır. S C artı bir elementi de aynı şekilde gördüğünüz gibi öncelikle dört S kare üç D üzeri birdi temel hal elektron dizilimi nötraldeyken bir tane elektron kopartmak istiyorsam önce baş kuantum sayısı büyük olan orbitaldeki elektronlar kopar. S'deki elektron kopacaktı. Ee, bir tane elektron oradan koparttık. dört S bir üç D bir oldu. Doğru yazılmıştır. Beşinci sorumuzda temel hal elektron dizilimi yazıldığında yedi tane tam dolu orbitali bulunan, hemen yazalım arkadaşlar. bir S kare, iki S kare, iki P altı, iki P altı, üç S kare, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dolayısıyla yedi tane tam dolu orbital olması için, yedi tane tam dolu orbitalin olması için öncelikle üç P'ye gelen orbitaller yarı dolmalı. Daha sonra yedinci tam dolmalı. Yani elektron dağılımımız bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P üzeri dört şeklinde gerçekleşir. Yani bu bana X atomu dersem elektron sayısı temel halde on altı tanedir. Atom numarası on altıdır ifadesi doğrudur. İki tane yarı dolu orbitali bulunur ifadesi doğrudur. Açısal momentum kuantum sayısı L sıfır S orbitali demektir. iki, dört, altı tane elektron içerir ifadesi doğrudur. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Altıncı sorumuzda elektron sayısı ve dizilimi aynı olan tanecikler birbirinin izoelektroniğidir. Tanecik çiftlerinden hangileri izoelektroniktir? Flor eksi bir, dokuz proton olduğu için on tane elektronu vardır. bir S kare, iki S kare, iki P altı şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır.
Sodyum on birin e, artı bir yüklü iyonun on tane elektronu vardır. Bunun da elektron dağılımı bir S kare, iki S kare, iki P altı şeklinde gerçekleşecektir. İkisi birbirinin izoelektroniğidir. Potasyum on dokuz artı birin on sekiz tane elektronu vardır. Dolayısıyla elektron dağılımı bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı şeklindedir. on sekiz tane elektronu vardır. Kükürt eksi ikinin on altı protonu, on sekiz elektronu var. Elektron dağılım dolayısıyla potasyumla aynı olacaktır ve birbirinin izoelektroniği olacaklardır. Kalsiyum yirminin elektron dağılımı yirmi tane elektron olduğu için bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı, dört S kare şeklinde tamamlanır. S C yirmi birin artı bir yüklü iyonu diyor. Önce nötr halini yazayım ki baş kuantum sayısı büyük olan orbitalden öncelikle elektron koptuğunu göstermek istiyoruz. üç P altı, dört S bir, üç D, dört S iki, üç D bir şeklinde artı bir yüklü olduğunda yirmi elektrona düşecek. Baş kuantum büyük, baş kuantum sayısı büyük olandan önce elektron kopar. dört S bir, üç D bir olur. Bunun e, elektron dağılımı gördüğünüz gibi kalsiyum yirmi ile e, S C yirmi elementlerinin elektron dağılımları aynı değildir. Elektron sayıları aynı ama elektron dağılımları aynı olmadığı için birbirleriyle izoelektronik olamazlar. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Yedinci soruda temel haldeki bir element atomunun en yüksek enerjili orbital türüyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Baş kuantum sayısı üç yazdım. Açısal momentum kuantum sayısı bir. O zaman P orbitalini gösterir. üç P, elektron sayısı iki, üç P iki. O zaman bundan öncekiler üç S kare, iki P altı, iki S kare, bir S kare şeklinde bu X atomunun elektron sayısı on dört yapar arkadaşlar. Bu element atomu ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Atom numarası on dörttür. Baş kuantum sayısı üç olan elektron sayısı dörttür. Şunlar elektron sayılarını veriyor arkadaşlar. dörttür ifadesi doğrudur. Manyetik kuantum sayısı M L değeri eksi bir olan S orbitallerinde M L değeri sıfırdır. Ama P orbitalleri eş enerjili üç tane olduğu için M L değeri eksi bir olan orbital şurasıdır. iki tane elektron burada bulunur. P orbitali üç tane. En fazla diyor mu? En az diyor. O zaman burayı boş bırakacağım. Şu iki tanesine yerleştireceğim arkadaşlar. Dolayısıyla iki elektron içerir. En az üç elektron içerir ifadesi yanlıştır. Doğru cevabımız bir ve iki C şıkkıdır arkadaşlar.
Dokuzuncu sorumuzda, sekizinci sorumuz Ö S Y M sorusuydu arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzda oksijen sekiz atomunun temel elektron dizilimi yazıldığında M L değeri sıfır olan en fazla kaç elektronu bulunur? Oksijen sekizin elektronlarını orbitallerine dağıtalım. bir S kare, iki S kare, iki P üzeri dört şeklinde dağılır. S orbitalleri birer tane, P orbitali ise üç tanedir. S orbitallerimiz tam dolu. P orbitalinde dört elektron olduğu için en önce S spinli. En fazla dediği için M L değeri sıfır olan orbitalimiz şu ortadaki orbital. Şunların da M L değerleri sıfır. Eksi bir sıfır artı bir. En fazla dediği için dördüncü elektron gelip buraya yerleşecek arkadaşlar. M L değeri sıfır olan en fazla altı tane elektronu vardır oksijen atomunun. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar onuncu sorumuz da Ö S Y M sorusu. Yeni bir e, soru çözümünde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.